Kuzenimin evini bu şekilde ev sahibi polis zoruyla attırdı. Böyle bir adalet vicdan var mı? Adana halkı olarak sizce bu yakışıyor mu? Görün bakın. Ayıp. Bir ev sahibine kiracının yaptığı muamele. Bir yanlış imza attırması. Bakın evde burası.
Çocuklarımın odalarının şeyleri bunlar işte, yemek masam, televizyonum burada, çocuklarımın yatağının bazaları burada. Ondan sonracıma dolaplarım burada, çamaşır makinem, bulaşık makinem, mutfak eşyalarım burada, buzdolabım burada, yatak karyolam falan burada. Şurada da işte halılarımı, e, mobilyalarımın diğer parçaları ve bunun arkasında da e, benim giysilerim ve şu an onları da alamıyorum. Böyle kaldım yani. Artık bilmiyorum, ev arıyorum, evde bulamıyorum, evde yok. Yani ben burada mı yaşayacağım çocuklarımla? Elin böyle, tamam komşu bir yere kadar ama bir yerden sonra ben... Bana kira sözleşmesi diye içine şey de koymuş, icra takibi. İmzalattı, tahliye kağıdı. Ondan sonra götürmüş icraya vermiş beni. İcraya da verince bütün ha olay ortada. Eşyalarımı avukatlar bilmem nelermiş geldiler, eşyalarımı dışarı attılar. Kapımın kilidine varana kadar kırmışlar. Ben evde yoktum, evime girmişler. Geldim ki bütün eşyalarım dışarıda, benim evimi komple sokağa atmışlar. Ona da kendi de gülüyor. Karı koca yukarıda. Ben hepsinden şikayetçi olacağım zaten onların. Sağ olsun bir komşum e, şey yaptı. Dedi ki eşyalar yazık dışarıda kalmasın dedi. Biz de getirdik buraya yığdık işte komşumun evine. Evde bulamıyorum. Nasıl edeceğim ben bunları bilmiyorum. Geçen yıl on lira ödedim ben ilk tuttuğumda. Bu yılda e, on iki buçuk lira ödedim. yüzde yirmi beşten devletin dediği gibi. Ama onu kabul etmedi kadın. Sanırım daha fazla istiyordu. Fiyat belirt diyorum. Onu da belirtmiyor. Sadece çık evimden diyor. Ve onun neticesinde yaptığı durum bu. Deprem olmuş iki gün sonra bana diyor ki çık evden diyor. Hayır, çocuklar okula gidiyor. Daha benim e, şey olmuş, depremin derdindeyiz. Kendi bana ısrarla evimden çık diyor. Ondan sonracıma üç aylığına biz de kontrat yaptık tekrar. E, ben ev bulamadım. Hangi eve sorsam yüz bin lira diyor adam. Birinci katta oturuyordum aşağıda. Benim eşyalarımı getirip şey yaptılar, buralara böylece kaldırıp attılar eşyalarımı benim. Kendi de oradan izledi, ona gülüyordu. Ee, hiç tabii dinleme falan yok. Polisler falan hep gelmiş ben evde yokken. Kendisi de zaten Ben sebebi de bu. Beni evden çıkarma sebebi bahçesine bakmıyormuşum. Ondan dolayı beni çıkardı evden. Sanki ben e, evini değil de bahçesini kiralamışım kendinin. Yani bu sebepten dolayı beni sokağa attı kadın.